Doğurdu lan. Kuzu doğurdu sonunda. Kamerayı aldım, hemen gidiyoruz yanına. Anne o kadar tatlı ki şu an. Dur.
Hadi Esma. Hadi.
Gidiyorum hemen. Tamam kızım, tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Şşş, tamam. Tamam kızım, tamam. Bir şey yok. Bak yavrularına geldim ben. Şşş, tamam. Sen de buraya gel. Tamam. Oy, yüreği nasıl atıyor. Şşş, tamam. Size temiz bir yer getireceğim. Daha yeni doğmuş. Yeni doğmuş. Temiz, temiz yer. Temiz yer bulacağız. Hemen. Hemen. Gel, gel kuzuların yanına gel. Tamam gel, gitme bir yere gel. Git kuzuların yanına git. Hadi. Evet. Bak anne yalıyor onu. Öbürkünde sıkıntı yoktu. Bunu kabul etmedi mi? Ne oldu? Anam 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 anam. Anam anam anam. Hadi. Evet evet. Hop. Anneye doğru. Anneye doğru. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ha, düşme. Düşme. Dur. Allah Allah. Düşme. Düşme. Ben ne yapacağım ki?
Valla ben de bilmiyorum. Çok oldum ya.
Anne halleder mi?
Halleder halleder. Aşkım.
Aa, düştü bu yine ya. Şimdi amacım şu. Anneyle yavruları arkaya almak. Erkek iyicene kendini topladı. Anne de kabul etti çok şükür. Bir süre daha, bir 5 dakika daha bekleyeceğim. Süt emmezse ben yardım edeceğim yavrular. Anneyi strese sokmak istemiyorum ama öyle olacak gibi. Yani gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım. Bunu size gösterebiliyor muyum onu da bilmiyorum ama koşa koşa iş yapıyorum şu an. Çok da panik halindeyim. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum ya. Büyük ihtimal anne içgüdüsü olarak yapacağını yapacak zaten de. Onlara düzgün ve güzel bir yer ayarlamam lazım. Öyle. Şunu biraz daha kurulamam lazım ya. O çok. Planım şöyle. Yavruları alacağım. İçeriye koyacağım. Anne de girer diye düşünüyorum içeriye. Yavrularını bırakmaz diye düşünüyorum. Şimdi anne yine dışarıya kaçmaya çalışacak büyük ihtimalle ama şu havlumuzu bir alalım. Bu temizliği de kirlendi iyicene. Şu kuru tarafıyla bir o yavruyu silmem lazım. Hala çok ıslak. Hava güzel ama havada sıkıntı yok. Ememedi ya.
Panik yapma, tamam mı? Bak en güzel anne sensin. Çömele çömele. Yavaş yavaş geliyorum sana doğru. Bak şu dalları da alayım. Siz zeytin yiyin diye yaptım önünüze. Yiyip bitirmişsiniz. Tamam. Sakin ol. Bir şey yok. Sakin ol. Bir şey yok kızım. Tam senin yavruların. Evet, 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 evet. Tamam, çok güzel. Hayır, hayır. Oradan çıkma. Oradan çıkma. Oradan çıkma. Sesini duyunca dayanamıyor. Tekrar içeri geliyor. Şu dişini. Dişiyi sadece bir temizleyeceğim. Tamam. Senin yani o. Ben karışmayacağım, merak etme. Sen ne kadar pis doğmuşsun ya. Sen çok pis bir kız çocuğu oldun ya. Koca kafalı. Hop hop hop. Kendini bırakma. Hemen kendini bırakıyorsun ya. Şş, bırakma kendini. Kendini bırakma, tamam. Bırakacak bir şey yok kızım. Heh. Bırakma. Tertemiz oluyor. Da olamıyorsun sen. Sen çok pis doğdun ya. Ne oldu? Sen emme şeyin var mı duygu? Emme duygun var mı senin? Var. Emme duygun var. Seni... Gel bakalım. Gel bakalım. Oy oy oy, yüreği nasıl atıyor? Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sen burada dur. Kuru burası, tamam? Burada dur. Bekle. Hareket etme çok. Sen de gel oğlum. Uy. Uy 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 uy. Sen de buraya gel. Tamam. Sen de buradasın. Anne sen de. Yo hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Git. Yavrunun yanına git. Heh. Tamam. Tamamdır. Böylece güvendesiniz artık, tamam. Vallahi doğalı yarım saat oldu. Hala yem yemediniz. Süt içmediniz. İçmeniz lazım. Şşş. Hayır hayır hayır. Şşş, tamam, sakin ol. Sakin ol. Bak yavruna vurdum. Bir şey var mı sende? Hop. Bir şey yok. Tamam, kalk. Şşş, sakin. Sakin ol. Sakin ol kızım. Sakin ol. Tamam tamam tamam. Tamam, korkulacak bir şey yok kızım. Gerilecek bir şey yok, tamam. Gerilecek bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Sen kötülüğünü ister misin kızım? İstemem değil mi? Hop. Şşt, şşt, şşt. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Dur kızım dur. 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 Tamam tamam. Dur. Ben senin kötülüğünü istemem değil mi? Sakin ol.
Gel. Gel bakayım. Gel. Hop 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 hop. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun koçum?
Kuzularımız var artık. Şu an evde her türlü hayvanın yavrusu var.
Ha?
Evde her türlü hayvanın yavrusu var. Şimdi bugün bir gün sonrası biraz daha rahatım, biraz daha iyiyiz. Size olan bitenleri bir anlatayım. Burada koçumuza yaptığım bir yer vardı. Bunun altına şöyle saman döktüm. Bir altında da karton var. Onu sonrasında değiştiririm. Yukarıya da evden kablo çektik. Isıtıcı lamba var. Geceleri üşümesinler diye. Kuzucuklar. Kuzucuklar şimdi orada yatıyor. Herhangi bir sıkıntıları yok. Annenin de sütünü emmişler. Annemiz birazcık tedirgin. Şurada suyu, orada da yemi var biraz. Az su koydum çünkü içine düşme ihtimali varmış kuzuların. Şu anlık olaylar bu şekilde. İlk gördüğümde de size çekecektim videosu da çekemedim. O fotoğraf modundaymış. Heyecanla yapamadım. Şöyle bir aparatla kamerayı takıyorum üstüme. Göremedim orada. Şurada doğurmuştu. Şuralarda bir yerde doğurmuştu. İlk gördüm. Bir tane vardı. Hemen gittim kamerayı aldım. Ben geldiğimde ikinciyi de doğurmuş. Yani koşturarak eve gittim geldim. İkinciyi de doğurmuş. Aşırı mutluyum. Bir dişi bir erkek yavrumuz var. Hemen üstlerini tabii temizledik. Temizledim yani. Ailem geldi sonra bu haberi duyunca İzmir'den. Onlarla zaten çektik bu kabloyu falan. Onlar lambayı getirdiler. Şöyle tekrar göstereyim. Bu bayağı bir ısıtıyor bu arada. Hani öyle az buz değil, bir de kırmızı bir ışık da yayıyor içeriye. Kuzular da orada uyuyor şu an. Herhangi bir sıkıntıları yok çok şükür. Süt de emdiler. Ya ben bu kuzudan hiçbir şey beklemiyordum bu arada. Sonra bir anda gebe olduğunu anladım. Hani göğüsleri şişince. Dedim süt de olmaya başladı, bu gebe. Sonra şişince de dedim ki bir tane doğurur. Çünkü ilk doğumu. Doğursa doğursa bir tane doğurur dedim. Arkadaş iki tane doğurdu. Yani iki tane yavru aldık. Maşallah. Maşallah yazmayı da unutmayın. Gerçekten yazmayı unutmayın. Maşallah. Biri aşırı pis doğdu. Dişi olan. Ona Pasaklı adını verdim. Erkek daha adının hakkını veremedi. O yüzden bir isim yok onun. Erkek de artık yaptığı bir şeyle ismi alacak. Şu an sadece pasaklımız var. Küçük bir dişimiz. Dişiyi gönderme, satma falan hiçbir şey düşünmüyorum. Dişi bizimle kalacak. Erkek konusunda da onu büyük ihtimalle satacağız. Çünkü fazla erkek pek işimize yaramaz. Çok güzel bir merinos cinsi. Aldığım kişi de sadece merinos bakıyordu zaten. Çok iri hayvanları falan vardı.
Anne de çok güzel. Büyük ihtimal babası da bayağı güzeldir. Yani orada gördüğüm koçların hepsi çok güzeldi. Bakalım. Küçücük boynuz yerleri var buralarında zaten. Hafif hissediliyor. Boynuzlu çıktı. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şuradaki şu an gebe. Bu da işte dediğim gibi bunda ikiz bekliyordum. Ona nazaran çünkü o biraz daha zayıftı. Bu daha kilolu duruyordu. Ama bu şu an ikizden de fazla bekliyorum. İnşallah nazar değmesin. Daha var bunun. 2-3 haftası rahat var. Ona nazaran söylüyorum yani. Onda gördüklerim etkilerinden sonra. Tabii bizim hedefimiz daha azdı yavru olarak. Şimdi daha çok oldu. Bu da Çiğdem. Kendini her zaman böyle sevdirir. Bu da gebe diye düşünüyorum ama emin değilim tabii ki de. İlle Fransa'dan gebe kaldı büyük ihtimalle ama. Bu koçumuzdan yani. Bu da bayağı bir iri yarı. Şimdi kuzumuz o gün içerisinde hiç doğurma tepkisi göstermiyor. Yani ne akıntısı vardı, ne yemden düştü, ne bir şey. Hani o gün doğuracağına hiç ihtimal vermedim. Hatta kapalıydılar yağmur yağıyor diye. Yağmur durunca açmak için geldim. Yani yavruya bile bakmak için gelmedim. O yüzden de adlarını falan hiç hazırlamadım yani. Normal ahır içerisindeydiler o gün. Çok böyle sağlıklı bir yere doğurmadı o sırada. Çünkü dediğim gibi toprağın üstüne doğurdu. Bilseydim onun için yer hazırlardım. Zaten malzemem vardı. Hızlı bir şekilde hazırladım. Şimdi bakalım. Şimdi tek sıkıntımız annemiz birazcık korkak. Korkak olduğu için de sürekli panik halinde. Yani en korkan hayvanım bu, bir türlü bana alışmadı. Umarım alışacak ama gün geçtikçe. Yavrular da orada yatıyor. Pek almak istiyorum aslında video için de. Dediğim gibi çok gergin bir dişimiz. Panik yapabilir. Tabii bahçede tek doğuran ne yazık ki kuzumuz değil. Gülümser de doğurdu. Gülümser dediğimde tanımıyorsanız eğer benim köpeğimin annesi oluyor. Sokak köpeği. Yani buradan gitmiyor diye sadece beslediğim bir köpek. O da doğurdu. Onları da göstereyim. Beni ilk defa izleyenler için bu benim ilk köpeğim. Taşo. Kendisi küçük bir cins köpektir. Bir de şurada var. Bu daha 5 aylık. Şöyle göstereyim. Hani ben 95 kiloyum. Benim yanımda böyle duruyor. 5 aylık. Annesi de bu. Şimdi aynı anneden, aynı babadan yine yavru çıktı. Hatta çavuşun aynısı çıktı içinden. O da hemen evin kapısının yanına koydum. Zaten buraya doğurdu normalde. Yani bir arkasına doğurdu toprağa. Böyle bir güvenli yer yaptık. Yavrular da böyle. Yatışları böyle. Daha gözleri bile açılmadı. Bunlar ne yazık ki sanırım köpek şeyine gidecek. Belediyenin yuvasına. Ama almak isteyen olursa da benimle iletişime geçebilir. Yeme düştüklerinde veririm. Muğla'da yer. Muğla yatağında. Bedava, ücretsiz bir şekilde veriyorum yani. Sonra da onu kısırlaştırmayı düşünüyoruz zaten. Çünkü bir daha doğurursa artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu neymiş? Sen nesin ya? Bu dişi. Şöyle çavuşla aynı rengi bulayım bir tane. Bak bu çavuşla aynı renk. Her şey birebir. Bir avuç. Kocaman popoları var. Ayakları bak. Minicik. Şu parmağımın yanında nasıl durdu bak. Hepsi bunun içinde. İçerisi geniş zaten. Şöyle her birini gördüm de. Normalde ilk doğurduğu yeri de göstereyim size. İlk şurayı kazdı. Bakın burası benim evimin telleri. Şuraya yavruladı. Hatta fotoğrafları da var, göstereyim şimdi. Buraya yavruladı ama tabii yani yağmur yağacak. Fırtına kopacak. Bunların hiçbir tanesini umursamadı. Büyük ihtimalle bize güvendi. Onlar bir şekilde yuva yapar gibisine mi düşündü artık bilmiyorum. Biz de yaptık zaten. Kapının önünde bir tane. Şimdi onun içinde yavrularına bakıyor. İsmi de neden Gülümser? Çünkü gülüyor. Sevince falan çoğunlukla gülüyor. Şöyle göstereyim. Çok şeydir böyle. Evi koruyan bir köpek. Hatta bir kere kanlar içinde geldi. Artık çakallarla mı dövüştü, başka şeylerle mi dövüştü bilmiyorum, domuzlarla mı. Kendi kanı değildi ama. O şekilde eve geldi. Yani evi gerçekten çok iyi koruyor. Ki yavrusu da aynı şekilde korudu bu. Çavuş. Bu devasa şey. Dev gibi, gerçekten dev gibi. Şuna baksana. Aynı anne aynı baba. Babası zaten Çapar Kangal diye geçiyor. Oyuncu bir köpek bayağı bir. Dediğim gibi almak isteyen varsa, sahiplenmek isteyen varsa, bahçesine koymak isteyen, bahçesini korumasını isteyen varsa ücretsiz şekilde veriyorum. Hani gelip alabilir. Çünkü bunlar köpek yuvasına giderse orada pek yaşayacaklarını düşünmüyorum. Şimdi diğer doğuranlara gidelim. Yani bunları biz doğurttuk. Civcivler. Onlara özel yer yaptık. Onu görmediniz. Bir göstereyim. Normalde burası horozlarımın yeriydi. Horozları buradan aldık. Şimdi tavuklarımla beraber kalıyor horozlarda. Onları tekrar ayıracağız. Ama şimdilik burayı böyle tutuyoruz.
Şu küçük alana da yine elektrik çektik evden. Küçük alana da bir civciv alanı yaptık. Şimdi şurada bir kontrolümüz var. Bu 25'in altına düşünce çalışmaya başlıyor. 26'nın üstüne çıkınca da durduruyor. Şurada gördüğünüz gibi bir yine ısıtıcı lambamız. Burada da civcivlerimiz var. 25'in altına düştü mesela. 25 ve 6. Otomatik çalışıyor. Aynı zamanda tavuklar yumurtluyor. Onun sesi bu. Orada suları, burada yemlikleri var. Bunlar da cins cins hayvanlar. Çok fazla bağırıyorlar. Buradan bir uzaklaşalım. Böylece civcivleri yetiştirme sıkıntımız da ortadan kalktı. Onlar için de hep sıcak bir alanımız var artık. Eksi derecelere düşmesine rağmen civcivler çok rahat yatıyordu orada. O yüzden onlar için güvenli bir yer oldu. Evde bakıyordum, çok kokuyordu. O yüzden oraya aldık. Şimdi burada da güzel ispeçlerimiz var. Tabii o ispeç değil. Onu da şuraya koyuyorum isminin ne olduğunu. Şurada iki tane sultanımız var. Arkada bir ispeç horozumuz var. Büyük ihtimalle içeride yumurtlayan da ispeçimiz var. Burası eski tavuk kümesimdi. Süs tavuklarımı ayırdım. Bir de çok doğuran tavuğum vardı benim. Çok gurga yatan şu. Bunlar da onun yavrusu zaten yanındakiler. Şimdi bana hep şey yazıyorsunuz. Abi işte yumurta satıyor musun? Cins olarak. Ya da işte şu cinsin civcivi var mı falan. Artık bu işe hafiften girişmeye başladım. Hani o civciv mivciv olaylarına. Daha süreç var. Onlar için de planım şu. Bakın şurada bir horoz var. O astrolop. Çok tercih edilen bir tavuk. Çünkü çok fazla yumurtluyor. Üstüne bir de etlik bir tavuk. Irk olarak da mükemmel bir ırk bence. Tipi de çok güzel. Bir de her hangi tavukla eşleşirse kırdığınızda o en sonunda çok iri bir horoz olarak ya da tavuk olarak çıkıyor. Mesela şuradaki ataks karışımı görüyorsunuz ne kadar iri olduğunu. Şurada dövüş karışımı var. O da çok iri çıktı. Yavruların olduğu alana ben de dişisi de erkeği de olduğu için astrolop'un oraya alacağım onları şimdilik. Ve oradan çıkan bütün yumurtalar orijinal astrolop civcivlerinin yumurtası olacak. Onları üretmeye başlayacağım. Hem kendim için hem de isteyen olursa diye. Buna ne zaman başlayacağım diye sorarsanız da yarın yapacağız. İçeride şimdi yemler memler var. İşte babam bugün gelecek. Yarın falan onları çıkartırız. Sonra da o cinsleri koyarız. Bir hafta bekletiriz kan temizlensin diye. Ondan sonra da artık çıkan yumurtalar orijinal astrolop olduğuna emin oluruz.
Öylece üretmeye başlarım artık onlardan. Bu yerli ırk İsveç'ten zaten çok, Sultan'dan da bu arada çok fazla var elimizde. Yani koyduk. Bunlar tahminen 20 gün bile yok herhalde. Bir haftaları mı ne kaldı? 20-25 tane yumurta koyduk. Onlar çıkmak üzere. Onlar çıkınca yine buraya alacağım. Onun da videosu gelir. Yerli ırk üretiyoruz diye. Bakalım, böyle bir üretme olayına girdik. Kuzu doğunca çok heyecanlandım tabii. Onun üretmesi çok bambaşka bir olay. Videonun zaten devamında büyük ihtimalle astrolobu koyma anımı falan da göreceksiniz. Yani izlemeye devam edin. Gençler, bunu da bilin. Erkek olan kuzu öldü. Bu sabah buldum onu. Yapacak bir şey yok artık. Sadece dişiyleyiz.